Uygun olarak faaliyetlerin etkili, ekonomik ve verimli bir şekilde yürütülmesini, varlık ve kaynakların korunmasını, muhasebe kayıtlarının doğru ve tam olarak tutulmasını, mali bilgi ve yönetim bilgisinin zamanında ve güvenilir olarak üretilmesini sağlamak üzere idare tarafından oluşturulan organizasyon, yöntem ve süreçte iç denetimi kapsayan mali ve diğer kontroller bütünü olarak tanımlanmış olup ilgili sürecin idareler tarafından 2 yılı geçmemek üzere hazırlanması istenilmektedir. Bu kapsamda 2014 yılından bugüne her 2 yılda bir hazırlanan ve yayımlanan planların sonuncusu olan ve 2021-2022 yıllarını kapsayan Yeşilyurt Belediyesi Kamu Standartları İç Kontrol Uyum Eylem Planı tamamlanmış olup ilgili çalışmalara belediyemiz web sitesinden erişim sağlanmaktadır. Konuyla alakalı sürecin 2022 yılı Aralık ayı meclis toplantımızda belediye meclis üyelerimize bilgilendirilmesi hususunu arz ederim.
Evet, bu gündem maddesi kanunen yapılması gereken bir uygulama. Bununla ilgili bilgilendirme de belediyemiz web sitesinde herhalde her yıl yer alması gerekiyormuş. O yüzden de herhangi bir oylama yok değil mi? Bir oylama yapmayacağız bununla ilgili. Sadece bilgilendirme yapılıyor. Değerli arkadaşlar, gündemimizin 3. maddesi birimler arası ödenek aktarılması talebine dair Mali Hizmetler Müdürlüğü teklifi hakkındadır. Konuyla ilgili olarak Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün teklifini okutuyorum. Buyurunuz.
2022 Mali Yılı İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün ödeneği yetersiz olan 035190 bütçe tertibine aktarılmak üzere Mali Hizmetler Müdürlüğü'nden 042901 TL cinsinden iç borç faiz giderleri harcama kaleminden 900.000 TL, 071901 dernek birlik ve kurum kuruluşları harcama kaleminden 100.000 TL, 071903 diğer kurum kuruluşlar harcama kaleminden 100.000 TL olmak üzere toplam 1.100.000 TL, Fen İşleri Müdürlüğü'nden devir müşavir firmalar harcama kaleminden 1 milyon TL, yol yapım giderleri harcama kaleminden 2 milyon TL olmak üzere toplamda 3 milyon TL, Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nden yiyecek amaçlı transfer harcama kaleminden 1 milyon TL, Koordinasyon İşleri Müdürlüğü'nün bilgisayar hizmet alımları harcama kaleminden 500.000 TL olmak üzere genel toplamda 5 milyon 600 bin TL ödeneğin İnsan Kaynakları Müdürlüğü'nün 035190 diğer müşavir firma harcama kaleminden aktarılması. Ayrıca 2022 mali yılı Tesisler Müdürlüğü'nün bütçesinde yetersiz olan 032302 kodlu akaryakıt ve yağ alımları tertibine, 035502 kodlu taşıt kiralama giderleri tertibine, 037304 kodlu iş makinesi bakım ve onarım giderleri tertibi ile 037303 kodlu taşıt bakım onarım giderleri bütçesi tertibine, Koordinasyon Hizmetleri Müdürlüğü'nde kullanılmayan büro ve iş yeri makine ve teçhizat alımları bütçe kaleminden 3.750.000 TL'nin alınarak akaryakıt ve yağ alımları bütçe kalemine 3.240.000 TL, taşıt kiralama giderleri tertibine 460.000 TL aktarılmasına, yine Koordinasyon Hizmetleri Müdürlüğü'nde kullanılmayan makine teçhizat bakım ve onarım kaleminden 250.000 TL alınarak Tesisler Müdürlüğü'nün iş makinesi bakım ve onarım giderleri bütçe tertibine 150.000 TL, taşıt bakım onarım giderleri bütçe tertibine 100.000 TL olarak toplamda 250.000 TL aktarılmasına, Park Bahçeler Müdürlüğü'nde kullanılmayan makine teçhizat bakım ve onarım giderleri bütçe kaleminden 10.000 TL, taşıt bakım ve onarım giderleri bütçe kaleminden 100.000 TL, iş makinesi onarım giderleri bütçe kaleminden 55.000 TL olmak üzere toplamda 165.000 TL'nin de akaryakıt ve yağ alımları bütçe kalemine ödenek aktarılması hususunun mecliste görüşülerek karara bağlanmasını arz ederim.
Evet, gündemi dinlediniz. Tabii yıl sonu olunca birimlerde ister istemez böyle bütçe yetersizliği ya da biri fazla harcıyor, öbürü daha eksik harcıyor. Bir de bu yıl biraz da böyle fiyat farkı oluşunca böyle son toparlamaya gidiliyor. Burada da birkaç birimimizden diğer birimlere aktarma yapılması gerekiyordu.
Başkanım,
Onunla ilgili düzenleme yapıldı. Evet.
başkanım genelde insan kaynaklarına aktarıyorsunuz. Her yerden kısıp. Acaba neden?
Bu ay insan kaynakları 7.
Onlar ne yapacaklar?
ayda zam geldi ya. Bizim yıl başında tabii maaşlara zam gelince yıl ödeneği yetersiz kaldı.
Maaşlara mı? Maaşlar.
Diğer birimlerden insan
Oralardan kısıp maaşlar ödeyecekler.
kısma değil yani hani kullanılmayan ödeneği öbür tarafta harcamak için.
Kullanılmayan.
Şimdi her bir bütçenin karşılığının olması lazım. Önümüzdeki hafta da maaş ödeyeceğimiz için oradan alıp oraya şey yapıyoruz. Yönlendirme yapıyoruz. Bunun için de meclis kararı gerekiyor. Evet, söz isteyen var mı? Olmadığına göre oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dördüncü maddesi ilçemiz sınırları içerisinde bulunan mahalle isim değişikliği talebine dair Kent Kültürü ve Estetiği Komisyonu raporu hakkındadır. Kent Kültürü ve Estetiği Komisyon Başkanı komisyon raporunun izahı için buyurunuz. Evet, Kadircan.
Ve 5 beraber onaylayabiliriz başkanım.
Aynı zamanda gündemin 5. maddesi de yine aynı konuyla ilgili ilçemiz sınırları içerisinde bulunan mahalle isim değişikliği talebine dair Kent Kültürü ve Estetik Komisyonu raporu ile ilgilidir. Komisyon Başkanımız raporun izahı için buyurunuz.
Komisyonumuzun yapmış olduğu çalışmalarda mahalle sınırlarının güncel olmadığı, bu nedenle mağduriyetler yaşanmaması için gerekli kurumlar ile yapılan yazışmaların sonucunun beklenerek ilgili teklifin gündemden çıkarılmasına ve yazışma cevaplarının gelmesine müteakip tekrardan meclis gündemine alınması komisyonumuzca uygun olacağı mütalaa edilmiştir.
Evet.
Bir şey sorabilir miyim? Başkanım, benim komisyondan ve idareden isteğim, ricamız daha doğrusu, bunu takip edin, bir an önce gelsin ve hafızaları silmeyelim. Herkesin kendi ismi kendisinde kalsın kendi için.
Zaten İsmail Bey'le de beraberiz.
Evet, biliyorum.
Evet.
Yazışmalar takip ediyoruz.
Biliyorum başkanım. Takip edelim, gecikme, yani unutmayalım, şey olmasın. Geçen dönemde çünkü yaptık, geri kaldı, öyle iptal edildi. Bari bu sene yapalım diye düşünüyorum. Sağ olun.
Zaten birkaç mahallede yaptık. Diğerleriyle ilgili süreçler devam ediyor. Kim hani daha şeyse işin takibi noktasında da
İdari yazışmaları takip ediyoruz.
idare edersen. Evet, gündemin 4. ve 5. maddesini Kent Kültürü ve Estetiği Komisyonu kararı doğrultusunda gündemden çıkartılmasına karar verilmiştir. İş işlem süreçleri takip edilene kadar gündemden çıkartılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin değerli arkadaşlar 6., 7., 8., 9., 10., 11., 12., 13. ve 14. maddeleri komisyon raporları doğrultusunda ertelenmelerine karar verilmiştir. Komisyon raporlarının ertelenmesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği ile kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, gündemimizin 15., 16., 17., 18., 19., 20. ve 21. maddelerindeki teklifler 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 24. maddesi gereğince Ocak ayı meclis toplantımızda görüşülmesi için çalışmalarını tamamlayarak başkanlık makamına tevdi edilmek üzere İmar Komisyonu'na havalesini kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, gündem maddelerimiz bitmiştir. Ocak ayı meclis toplantımızın 04.01.2023 tarihinde çarşamba günü saat 14'te yapmak üzere Aralık ayı meclis toplantımızın kapatılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir şey mi söyleyeceksin Murat Bey? Tamam, dur, bir gündem maddesi daha var. Ondan sonra da şey yapalım.
Değerli meclis üyelerimiz, 2022 içerisinde bulunduğumuz yılda belediye meclisimiz 12 toplantı yapmıştır. Bu 12 toplantı toplam 19'da birleşim gerçekleştirerek ilçemizin gelişmesi ve kalkınması için 422 adet karar alınmıştır. Yeşilyurt'umuza daha iyi hizmetlerde bulunabilmek için siz değerli meclis üyelerimizle birlikte önümüzdeki yıllarda da aynı şevk ve aynı inançla çalışacağımıza da inancım tamdır. Bu nedenle 2022 yılında alınan kararlara katkılarınızdan dolayı hepinize ben çok çok teşekkür ediyorum. Bu yıl 2022 yılında meclis toplantılarımızın tamamına mazeretsiz olarak iştirak eden meclis üyelerimizden Mehmet Akif Karaca, Ali Palancı, Hasan Basri Yüksel ve Halidun Gündüz'e de göstermiş oldukları gayretlerden dolayı meclisimiz adına ben çok çok teşekkür ediyorum. Bir de bu arkadaşlarımıza küçük de bir hediyemiz olacak. Bu dört arkadaşımızı tebrik ediyorum. Gerçekten yani bütün toplantılara mazeretsiz bir şekilde katıldılar. Ben tekrardan aldığımız kararların ülkemize, memleketimize, hemşehrilerimize, Yeşilyurt'umuza hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bu arada hediye hazırlığı varken Murat Bey'i dinleyelim. 12 toplantı, 19 birleşim, 422 karar. 4 arkadaşımız da full katılmış. Mazeretsiz. Evet Murat Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinize en kalbi duygularla selamlıyorum. Öncelikle ben bu yıl içerisinde yıl sonu toplantımızda bizim işken personeli dediğimiz sosyal tesislerdeki şahsım adıma ve partim adıma memnuniyeti için tüm arkadaşlarımıza, özellikle Gedik Sosyal Tesisleri başta olmak üzere tüm tesislerimizdeki yönetici olan, çalışan tüm personele, tüm emekçilerin onlara hepsine teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten hakikaten Malatya'mızda gastronomi alanında çok güzel hizmet ediyorlar. Yani hijyenik konusunda olsun, fiyatlar konusunda olsun. Tabii fiyatlar daha iyi olabilir ama işte günümüzün ekonomik koşullarında herhalde o kadar olabiliyor şeyleri. Ama hakikaten büyük bir özveriyle arkadaşlarımız Yeşilyurt bölgemizde bu hizmeti gerçekleştiriyorlar. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Bir seneyi yine bitirmek üzereyiz. Bu sene içindeki tüm katılan arkadaşlarımıza, devamlı katılan, mazeretli olarak katılmayan ve sizlere herkese teşekkür ediyorum. İyi bir sene olsun.
Evet, biz teşekkür ediyoruz.